Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray eşyalarımı göstereceğim. Fenerliler üzülmesin. Şimdiden söyleyeyim yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk önce çok güzel bir şeyle başlıyoruz. Şimdi net göstermeye çalışacağım. Pek de güzel göz görmeyebilirsiniz. Şurada Osimhen gözlüğüm var. Sonra gördüğünüz gibi burada Galatasaray amblemi var ve burada Osimhen yazısı var. Sonra benim çok sevdiğim kalemliğim var. İçinde de kalemler. Ve bunun içinde çok güzel bir aksesuar var. Galatasaray Stadyumu kartı çok nadir çıkıyor. Ve şimdi önünüzde şu anda sakat olan çok üzüldüğünüz biri var. Mauro Icardi. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Oo, şimdi bunu hızlı hızlı geçemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü anlayacaksınız. Victor Osimhen. Nasıl ama efsane. Muslera. Bu arada bunları hediye olarak geldi. Ve burada hepinizin merak ettiği, konuşamadım, bir şey var. Bunun üstünde bir şey mi yazıyor diyeceksiniz. Çok gözükmüyor. Ama bunun üstünde Galatasaray yazıyor. Arkasında da şöyle 1905 yazıyor. Umarım görmüşsünüzdür. Ve şimdi size çok güzel bir şey göstereyim. 3, 2, 1. Fernando Muslera. Çok güzel değil mi? Ve şimdiki şeye geçtiğimizde şok olacaksınız. Bunu nasıl aldınız diye. Vallahi hemen kaptım, son bir tane kalmıştı. 3, 2, 1. Victor Osimhen. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ve burada size bu odada gösterebileceğim başka şu var. Şöyle göstereyim. Şöyle şuraya koydum. Daha rahat görmeniz için. Şimdi arkadaşlar bunu koydum. Burada Muslera var gördüğünüz gibi. Ve burada da aslan var.
İkinci ona benzer bir şey var ama o değil. Yani bu resme benzer ama o değil. Mesela bu var. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi diğer odama geçiyorum. Şu anda benim oyuncak odamdayız. Şimdi burada çok şey bulacağımızı zannetmiyorum. Kıyafet falan var. Onları gösterebilir miyim bilmiyorum ama şimdi burada size göstereceğim birkaç şey var. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir başlık diyeyim, kolye gibi bir şey. Ama değil. Ben bunu kullanıyorum. Güzel. Ve bunu kendim icat ettim. Nasıl yaptığımızı soracaksınız. Şimdi böyle bir şey var. Kolye. Bunu nasıl icat ettim diye soracaksınız. Valla ben bunu Galatasaraylı cüzdanım var. Onun zibini koparttım ve şu ucunda gördüğünüz siyah şey var ya, işte onu koparttım ve bir ipe bağladım. Şu anda kullanıyorum kendisini. Çok güzel bence. Ve şimdi yine çok güzel bir heykel var. Göstereceğim. Gösteriyorum. Şimdi bu düz durabilir arkadaşlar. Nasıl düz duruyor demeyin. Çünkü altında bir şey var. Böyle Osimhen figürü gördüğünüz gibi. Sonra size açıkçası herkesin bahsettiği bir şey göstereceğim. Bir şeyler daha doğrusu. Şu anda onları hazırlıyorum size. Çok iyi şeyler var. Hiç kaçırtmadan izleyin. Eğer ki tuvalete gidiyorsunuz, başka bir şey yapıyorsunuz, videoyu durdurun çünkü hiçbir şey kaçırtmak istemeyeceksiniz. Şimdi gösteriyorum. Bu birazcık uzun sürecek ama başlıyorum. 3, 2, 1. Şimdi ilk öncelikle burada kartlarımı göstereceğim. Bu Torreira gördüğünüz gibi. Çok güzel bir kart bence. Burada Gomis. Ben bunu seviyordum. Burada Şu anda Benfica'da oynayan Kerem Aktürkoğlu. O işte özlediğimiz kişi Sacha Boey. Bayern Münih'te. Sonra bunu göstereyim size. Mauro Icardi. Sonra size şöyle bunu göstereyim. Kaptanımız olan uzun zaman. Kaptan deyince anlayacaksınız. Fernando Muslera. Bu arada fark ettiyseniz neredeyse Muslera'nın her şeyi bende var. Kitabı, işte şeyi, posteri, kartı var. Sonra Zaniolo var. Güzel oyuncuydu. Şu anda bizde oynayan biri Mertens. Dries Mertens. Sonra Sergio Oliveira. Güzel bu da. O en sona iyi sakladım. İlk önce Yunus'u göstereyim böyle. Yunus Akgün ve o en iyiye geçelim mi arkadaşlar? 3, 2, 1. İşte karşınızda Hacı. Çok güzel bir şey. Ve bu arada Galatasaray cüzdanım falan onları göstermemi istiyorsanız vallahi bilmiyorum göstereyim mi göstermeyeyim mi ama sizin için göstereceğim. Sizin için değer arkadaşlar. Ha bir de değişik bir şey var. Not defteri. Üstündekini çok göremeyeceksiniz. Az önceki kolye gibi. O Galatasaray yazılı. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Işığı kapat bakayım.
Işığı kapatıyorum 2 dakika. Şimdi onları göstermek için çantama ihtiyacım var. Ya da onu ben size şöyle bir şey yapayım. Eğer ki 100 beğeniye veya aboneye ulaşırsak onların ikisini de göstereceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Şöyle sizi seviyorum. Bay bay. Videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Görüşürüz.